Herkese merhaba değerli dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün Xiaomi 11T modeliyle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Mi ismini artık markasından kaldırmaya çalışan Xiaomi bu telefonumuzda Xiaomi 11T olarak karşımıza çıkardı. Fiyatı şu anda ülkemizde satışta olan telefonun fiyatı 9000 TL'den başlıyor diyebiliriz. 9000 lirada bulabileceğiniz telefonu 9900 liradan yani 10.000 lira arasına kadar çıkabiliyor. Hatta bazı AVM dediğimiz yerlerde 10.500'e kadar çıkabilen fiyat etiketiyle karşımıza gelen telefon bazı yerlerde 9000 TL'lik düz rakamla da bulabiliyorsunuz. Yani 1500 TL'lik fiyat makas aralığı bulunuyor bu üründe ve gerçekten telefon bu fiyatı hak ediyor mu, hak etmiyor mu, alınabilir mi diye özellikleri merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Şimdi özellikleri sayalım. Ondan sonra 9000 ile 10.500 TL'lik fiyat etiketi arasında sunulan bu telefonun hak edip etmediğini birlikte söyleyelim. Değerli dostlar, telefonumuz ilk önce satışa çıktığı zaman 28 yani 10. ayın 28'inde bu telefon Türkiye'de satışa çıktı. Ve 7495 TL'den bu telefon satışa çıktı. 7495 TL. Bakın. 7495 TL'den fiyat satışa çıkan telefonumuz bugün en ucuzu 9099 TL. 2000 liralık bir fiyat etiketi üzerine atılmış değerli dostlar. Yani 1500 liralık bir artış sağlanmış minimum olandan ve şu an maksimum dediğim gibi 10.500'den satılıyor. Ve gerçekten 7500 nerede, 10.500 nerede? Gerçekten 3000 liralık bir fiyat makası oluşmuş durumda ilk satıldığından günden bu yana. Ama günümüzde şu an 9000 TL ile 10.500 TL arasında bulabiliyorsunuz. Ekran kısmına gelecek olursak değerli dostlarım, fazla uzatmayalım diyorum. 6.67 inçlik AMOLED bir panelle karşımıza geliyor. 1080x2400 piksellik Full HD Plus çözünürlüğe sahip olan bu telefonumuz 395 ppi'ye kadar bir ekran piksel yoğunluğu bizlere sunuyor. 120 Hz'lik ekran tazeleme oranıyla gelen telefonumuzda 20'ye 9 ekran oranı bulunuyor. HDR10 Plus desteği sunan telefonumuzda DC, Dimming, Multi-Touch gibi birçok özelliği bulunurken AMOLED olduğu için sürekli açık ekran yani Always On Display dediğimiz özellikte bulunuyor. Adaptive SNC dediğimiz ekran özellikleri de yine netlik konusu için oluşturulmuş durumda. Bir de ekranın içinde gömülü halde gelen bir ön kamerası bulunuyor.
5 milyon konsantrasyon oranına sahip olan bu ekranımızda 10 bitlik renk derinliği bulunuyor. 10 bitlik renk derinliği bulunan telefonumuzda biliyorsunuz ki 16 milyon renk yerine 1.07 milyar renk bulunmuş. 1 milyar renk bulunan bu ekranımızda 1000 nite kadar değerli dostlarım ekran parlaklığı yükselebiliyor. Minimumda ise yine 800 nite kadar düşebiliyor. 480 Hz'lik Screen Touch Response dediğimiz ekran tepki süresi de bulunuyor. Corning Gorilla Glass Victus'ta korunan dünyanın en iyi korumasıdır ki bu Victus'ta korunan kocaman ekranı kapasitif bir ekranla geliyor ve %84.8'lik bir ekran gövde oranı bizlere sunuyor. Bataryaya geliyoruz. Bataryası 5000 mAh'lik dev bir bataryaya ev sahipliği yapan telefonumuz USB Type-C ile şarj oluyor. 67 Watt'lık hızlı şarj destekleyen telefonumuz bizlere Xiaomi Hyper Charge özelliğiyle karşımıza geliyor. Kablosuz şarj deneyimi olmayan telefonumuzda değişir bataryası da bulunmuyor. Sizlerden bir ricam var değerli dostlarım. Kutu açılışı yapabilmem için abone sayımın yükselmesi gerekiyor. Bu da sizlere bağlı. Abone olarak sayımızı yükseltebilirsiniz. Bundan sonra böyle slide'lar yerine artık kutu açılımları, gerçek kutu açılımları yapmamızı ve özellikleri yorumlamamızı sağlayabilirsiniz. Hepsi sizin elinizde. Sizden destek bekliyoruz. Kameraya geçelim. Önce arka taraftaki kameralara bakalım. 108 megapiksellik ana bir kamerası bulunan telefonumuzda optik görüntü sabitleyicisi bulunmuyor. Bunun telafisini tabii ki de EIS ile yapıyorlar. Dijital görüntü sabitleyicisi. Ve telefonumuzda 4K çözünürlüğünü destekleyen EIS bulunuyor. Bu mükemmel bir özelliktir. Çünkü EIS'ler 4K'yı desteklemiyordu son 1-2 aya kadar. Full HD'leri bulunuyordu. Normal EIS bulunuyordu ama EIS 4K teknolojisi gerçekten süper bir olay. HDR desteği sunan telefonumuzda makro çekim 3 santime kadar yapılabiliyor. Color Temperature sensör bulunan, yani renk düzenleme bir sensör bulunan telefonumuzda yapay zeka ile birlikte sahneleri algılayıp daha iyi renkler sunabiliyor. Değerli dostlarım, bildiğiniz üzere telefonumuzda çift tonlu LED bulunuyor ve 3 tane LED flaşının bulunduğunu söylemekte fayda var. 1.75 inçlik bir ekran, 1.75 f diyafram derinliğindeki bir kameraya sahip olan telefonumuz 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. 4K EIS'i bulunan telefonumuzda yavaş çekim modu bulunuyor ve timelapse video kayıt yapabilirken portre modu bokeh efekti verebiliyor. Ağır çekimde değerli dostlarım 720p'de 960 FPS'e kadar FPS alabilirken 1080p'de 120 FPS alabiliyorsun. 4K'da ağır çekim yapmıyor. Normal videolarda ise 1080p'de 60 FPS alırken 2160p'de ise yani 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz.
Değerli dostlarım, ikinci arka kameraya bakacak olursak 8 megapiksellik bir kamera. Ekstra geniş açı sunuyor 120 dereceye kadar 2.2 f diyafram derinliğinde. Üçüncü kameramız 2.4 f diyafram derinliğindeki 5 megapiksellik bir kamera. Bu da bizlere makro çekimler yapmamıza yarıyor. Ön tarafa baktığımızda 16 megapiksellik bir kamera bulunuyor. 1080p'lik ön kamerası bulunan telefonumuzda 30 FPS değerler sunuyor. 2.45 f diyafram derinliği sunan telefonumuzda portre modu, yavaş çekim modu, zamanlayıcı gibi birçok özellik mevcut. Ve DxOMark puanında 108 puan almayı başarmış bir kamera. Hemen tasarım kısmına değinip ondan sonra da depolama ve chipsetine geçebiliriz. 164.1 milimlik bir uzunluğu olan telefonumuzun 76.9 milimlik bir genişliği ve değerli dostlarım 8.8 milimlik bir kalınlığı, 203 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Beyaz, mavi, gri renk seçenekleri sunan telefonumuzun işlemcisine bakabiliriz artık. Değerli dostlarım, chipset'e bakacak olursak MediaTek'in Dimensity 1200 Yonga setini kullanıyor. 3 GHz'ye kadar CPU frekans sunan telefonumuzda yine 8 çekirdekten oluşuyor. Bir tane 3.0 GHz'lik ARM Cortex A78'den güç. Yine 3 tane 2.6 GHz hızında çalışan ARM Cortex A78 bulunuyor. 4 tane de 2.0 GHz'lik Cortex A55'ten güç alıyor. Değerli dostlarım, Mali G77 MC9 isimli bir grafik işlemcisi telefonumuzda bulunuyor. 886 MHz frekansta çalışan bu işlemcimiz yine iyi işler başarmaya çalışıyor. LPDDR4X RAM tipi bulunan telefonumuzda 8 GB RAM bulunuyor. 128 ve 256 GB'lık RAM seçenekleri de yine telefonumuzda mevcut. Değerli dostlarım, Geekbench 5 Multiscore'unu söyleyecek olursak 2950 puan almış ve Geekbench Single Score'da 865 puan almış. Antutu V9'da ise 590.800 puan almayı başarmış bir telefon. 5G desteği sunan telefonumuzda Android 11 ile geliyor. MIUI 12.5 kullanıcı arayüzünü sunuyor. Stereo hoparlör desteği sunan telefonumuzda USB Type-C'den şarj oluyor. Sesim bayağı düştü, kısıldı galiba değerli dostlarım. Kolay değil bu işler. Sizlerden destek bekliyoruz ve bizlere yardım etmeniz lazım. Abone olup videolar beğenmeniz, yorum yapmanız gerekiyor. Hadi değerli dostlarım, devam ki. Wi-Fi 6 desteği sunan telefonumuzda 5.2 Bluetooth bulunuyor, NFC bulunuyor ve kızılötesi.
Jiroskop, barometre, pusula gibi yakınlık sensörü gibi birçok sensör bulunan telefonumuzda suya ve toza dayanıklı konusunda hiçbir sertifika yok. Parmak izi yan tarafa monte edilmiş durumda. Telefonumuz Xiaomi Game Turbo özelliği bulunurken 3 yıl güncelleme garantisi bulunur ve 3D Vapor Chamber soğutma sistemi de bulunuyor. Gürültü önleyici 3. mikrofon bulunan telefonumuzda ekran yansıtma özelliği bulunuyor. Ses içinde Dolby Atmos sertifikası telefonda bulunurken ses yakınlaştırma özelliği de bulunuyor. Ve Hi-Res Audio sertifikası da ekrana yapıştırılmış durumda ve coşmaya hazır mısınız? Kutu içeriği. Belgeleri bulunuyor, şeffaf arka kılıfı bulunuyor, sim çıkartma iğnesinin yanında USB Type-C USB güç adaptörü bulunuyor. Yani 67 Watt hızında USB güç adaptörü bulunuyor. Ve USB kablosu da bulunuyor. Değerli dostlarım, bugünlük yayınımız bu kadar. Sizlerden destek bekliyoruz. Ses gitti zaten komple. Bir beğeninizi, bir yorumunuzu alırız. Bir de abone olursanız da çok seviniriz. Başka videoda görüşmek üzere. Bizde kalın, teknolojiyle.